Merhaba arkadaşlar. Daha önce Avrupa Dayanışma Programı nedir, nasıl yapılır videomda bahsettiğim Avrupa Gençlik Portalı, European Youth Portal nasıl kullanılır, nasıl üye olunur? Bu videomda bunlara değineceğim. European Youth Portal, Avrupa Dayanışma Programı, yani eski adıyla EVS, yeni adıyla ESC diyebileceğimiz programın başvurularının alındığı bir portal olarak karşımıza çıkıyor. Direkt siteye geçelim isterseniz. Çünkü orada anlatması daha kolay. Altta verdiğim linke girdiğinizde böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Burada Volunteering kısmına, yani gönüllülük kısmına gelip menüden, yukarıdaki menüden European Solidarity Corps kısmını seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra burada Sign in, Join var. Burada giriş yapmamızı veya Create an Account diyoruz ve buradan üye oluyoruz. Ali deneme. E-mailimizi confirm ettikten sonra dil seçiyoruz. Dilde Türkçe olmadığı için direkt İngilizce devam ediyorum. Kodu giriyorum. Sonrasında Create an Account diyorum ve hesap oluşturuldu. Burada e-mail adresinize bir link gönderdi. Bu linkten şifremizi oluşturacağız. Daha sonra bu ekrandan giriş yapıyoruz. Bizi böyle bir sayfaya aktardı. Buradan My Profile kısmına gelip buraya bilgilerimizi ekliyoruz. Kişisel bilgileriniz başlığına tıklıyoruz. Burada isim, soyisim zaten üye olurken girdiğimiz için var. Doğum tarihi, cinsiyeti seçiyoruz. E-mail adresinizi, tercih ettiğiniz iletişim dili İngilizce seçmişim ben. Hangi ülkede ikamet ediyorsunuz? Türkiye seçmeniz önemli çünkü buna göre size projeleri filtreliyor. Random bir şey seçmeyin. Buradan adresinizi giriyorsunuz. Telefon numaranız. Telefon numarasının başına yine artı 90'ı ekliyoruz. Daha sonra European Solidarity Corps projeleri için gerekli olan bilgiler kısmı var. İlk olarak bize sorduğu eğitim ve çalışma geçmişinizin özeti. Diyebilirsiniz ki şu okullarda okudum, şu firmada, şu görevde, şu kadar yıl veya ay çalıştım. Kısa olması yeterli zaten. Additional information about yourself. Burada bir nevi CV'nin özetini istiyor ilkinde. İkincisinde motivasyon mektubunun özetini istiyor. Yani motivasyon mektubundaki kendini tanıttığın kısmı buraya direkt yapıştırabilirsin. Motivasyon mektubu videomda zaten belirtmiştim. Buraya onun haricinde hobilerinizi ekleyebilirsiniz veya yapmayı sevdiğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Buradan dilleri ekliyoruz. İlk olarak ana dilimiz olan Türkçeyi ekleyip level'a Native diyoruz. Daha sonra hangi yabancı dilleri biliyorsanız. Zaten 3 level bulunuyor. Native, Advanced ve Basic. Yani Advanced eğer C1'den yukarıdaysanız Advanced diyebilirsiniz. C1'in aşağısıysa Basic, Native zaten ana dili. Sıradaki seçenek de CV'yi yüklememizi istiyor. Ve altında da CV'nin Europass formatında olması için küçük bir hatırlatma yapmış. Europass formatında CV nasıl hazırlanır? Bunu da önceki videolarımda gösterdim. Onu da yukarıda bulabilirsiniz. CV'mizi yükledikten sonra Availability. Burada da müsait olduğunuz tarihleri giriyorsunuz. Hangi tarihten itibaren müsaitseniz ilk onu seçip hangi tarihe kadar müsait olduğunuzda seçiyorsunuz. Projeye gitmek istediğiniz maksimum ay sayısını da buraya yazabilirsiniz. 12 diyelim. Çünkü 12 dediğimizde bütün projeleri gösterir. Yani burada hangi tür projelerle ilgilendiğimizi sormuş. Eğitim, öğretim, iş ve girişimcilik, yaratıcılık ve kültür. Hangisi size uygunsa bunları seçiyorsunuz. Ben daha önceden seçtiğim için seçili geldi ama size boş bir şekilde gelecek. İkincisinde de bize sen bu projeye geldiğinde ne katabilirsin, ne getirebilirsin diyor. Aslında biz bunu motivasyon mektubunda yazmıştık ama bizden burada direkt olarak bunu seçeneklere dökmemizi istiyor. Yani buradan kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Daha önceden EVS yapıp yapmadığınızı soruyor. Hayır diyoruz. Yaptıysak da kaç gün olduğunu buraya yazıyoruz. Daha sonra gönüllülük projeleri için ek bilgiler diye bir kısım var. Burada hangi ülkelerde gönüllü olmak istersiniz diyor. Hepsi seçilmiş bir şekilde geliyor. Biz aradan istemediklerimizi çıkarabiliriz. İlk olarak Türkiye'yi çıkaralım. Daha sonra kendi istemediklerinizi çıkarabilirsiniz. Buraya gelecek olursak daha önce derneklerde yaptığınız veya okulda yaptığınız gönüllülük projelerinde ne yaptınız? Bundan bahsedebilirsiniz. Burada da neden European Solidarity Corps'a katılmak istediğinizi soruyor. Yani gönüllülüğün ne ifade ettiğini, neden bunu istediğinizi burada bu kısımda belirtebilirsiniz. Burada ilk üçünü doldurduktan sonra Additional Information Needed for Occupational Projects. Bu occupational yani mesleki projelere Türk vatandaşları dahil değil. O yüzden bunu doldurmasanız da olur. Daha sonra bizim KVKK gibi çeşitli anlaşmalar var. Bunları kabul edip isterseniz okuyun. Kaydediyoruz. Hesabını silmek isteyen de buradan profilin en son kısmından silebilir. Daha sonra yukarıdaki Opportunities kısmına gelip fırsatları görüntüleyebiliriz. 114 tane buldu. Buradan ülkesini, konusunu, başladığı, bittiği tarihi seçip filtreleyebiliriz. Mesela yapalım bir tane. Polonya'da bize 12 tane gönüllülük faaliyeti buldu. Kesin konumunu, ne zaman başlayıp bittiğini Burada önemli olan başvuru bitiş tarihinin ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Mesela şu projeye girelim. Proje sayfasına girip baktığımızda genel olarak gördüklerimiz projenin ne kadar sürdüğü, konumu, hangi ülkelerden gönüllü kabul ettikleri, projenin genel konuları ve projenin deadline'ı. Önemli olan aslında giriş sayfasından farklı olarak bakmamız gereken bu detaylar ve volunteer profile. Çünkü siz bu projeyi her ne kadar beğenseniz de bu profile uygun olmanız bekleniyor. Yani iki tarafın da yararına. Burada normalde apply butonu oluyor. Tıklıyorum ve başvurumu gerçekleştiriyor. Fakat CV'm olmadığı için başvuramıyorum. European Youth Portal'ın Avrupa Dayanışma Programı için kullanımı bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomda görüşmek üzere.